Olduğunu anlatacağız.
Her yerde matematik var. Bakın ellerimizde bile.
O zaman kendimizi tanıtmadan önce matematik şarkımızı söyleyelim. Hadi o zaman herkes ayağa. Beraberce şarkımızı söyleyerek başlayalım.
Matematiğe bir bak, sağ elinde beş parmak. Eğer dikkat edersen sol elinde beş parmak. Matematiğe bir bak, sağ elinde beş parmak. Eğer dikkat edersen sol elinde beş parmak. Haydi senle sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş kere zıplayalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Haydi senle sayalım. Bir, iki, üç.